Ahalamta'da Ahalamta'da rende keser terazi çalışıyoruz.
Günler sevgili dostlar. Şu anda 8 8 Ağustos 2021 tarihinde Akaramta Yaylası'nın imar çalışmaları devam ediyor.
Devam ediyor. Gerildi.
Şuraya bak. Adam öyle bir kuşları atıyor ki şey rende.
Kuşlara burada var.
Evet.
Gel bak gerçekten ustabaşı
Hadi şuraya da. Hadi buradan yukarı da atar.
rendenin altına biraz kuyruk yağı sürseydik. Tabii o işte daha şeydi. Bak adam şarjlı matkabı getiriyor yaylada.
Usta, Nurettin Usta gelseydi rendenin altına sürerdik biraz.
E, kuyruk yağı sürerdi hakikaten ya. Nurettin abi gelseydi kuyruk yağı sürerdi.
Buyurun abi.
Şey, rendenin altına.
Kuyruk ya.
Tabii.
He, tabii canım.
Tamam hacım tamam. Şimdi ben bir ufak bir tavsiyede bulunacağım.
Nasıl?
Şuraya yakışıklı ince bir tahta, şakak, hani pencerenin şeyi olsun.
Tere.
Terek olsun ha.
Tamam.
Telek olmasın bacım millet kafayı vurur ya.
Kafayı vur oradan hadi.
E millet şey de bizim biliyorsun. Sen öyle oturttur.
Tamam tamam. Tamam.
Burayı tam kafa değil mi bacan? Harika bir kafa değil.
Evet, Akaramta Yaylası'nda imar çalışmaları devam ediyor.
Ha burayı biraz daha alacağız hacım o zaman. Hacım. Hacım.
Ee, Ahmet Kocaman'ın şu anda yaylasının yapımı devam ediyor.
Burayı az daha alalım ha burayı o zaman.
Ondan sonra bundan sonraki aşama nerede Ahmet Usta?
Şu anda bağlama aşaması. Odayı piyasaya çıkmaya başladı. Efendim sana söyleyeyim.
Ondan sonra banyo, tuvalet, mutfak.
Banyo, tuvalet, çenef. Mutfak tabi. Ee, burayı Amerikan usulü yapacağız.
Banyo tuvalet ya.
Mutfak içinde.
Ee, tamam.
Amerikan usulü.
Amerikan değil ya Osmanlı usulü.
Osmanlı usulü evet.
Ya, ya bırakın şu Amerika'yı ya.
Ulan hakikaten ya. Unutturdular bize, ecdadımızı unutturdular kefereler ya.
Sorma ya. Ahramta Yaylası'ndan selamlar herkese.
Evet. Selamlar olsun herkese. Bütün dostlar grubuna ve dostlar grubu müdavimlerine.
Evet gel pencereye.
Bak Şerifimiz de var. Çektin mi Şerif abi? Yaylada Şerif polis. İşte. İşte.
Aha işte bu.
İşte. İşte vallahi Veli Usta gibi öyle pencereyi yerleştirdi yerine.
Yaylanın şerifi dostlar grubunun herifi.
Aa, evet, evet.
Adam bak oturtturdu şeyi maşallah subhanallah.
Aa, tamam.
Ka- kasılmasın bu tarafa da.
Yok.
Kasılmasın evet. Kasılma olmasın. Kasılma.
Şeyi üstüne mi bu?
Yavaş.
Dur dur.
Maşallah maşallah maşallah. Adam bir keser vurdu mu 10 santim götürüyor çiviyi.
Dince dince yorulma. Ha, yavaş yavaş.
Senin deden de çatıcı mıydı İsmail Usta?
Evet.
Kalaycıydı, kalaycı. Dedesi kalaycı.
Dede ağzıma sıçan düşüyorsa ağzıma kalay.